Taşırsın taşırsın. Bütün oyuncaklarını sen de attın. Hadi yürü.
Tamam tamam gel ben sana yardım ederim.
Yardım ediyorum, yürü.
Heh.
Yürü bakalım, yardım ediyoruz sana.
Aa, bize bıraktı kaçtı.
Efe kaçmak yok, gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Koy buraya taşısın.
Efe bak, bununla sürebilirsin, hadi. Sür bakalım.
Aa evet.
Sür bakalım odana. Pizza birazdan gelir biliyorsun değil mi? Birazdan pizza gelecek. Bakalım içinden ne eli çıkacak, çok merak ediyorum. Tamam, buradan sonrasını ben hallederim. Sen içeri gidebilirsin. Şunları bir kaldıralım. Arabaları. Arabaları yerine koyduk. Aa, kapı çalıyor. Pizza geldi herhalde. Efe, anneciğim pizza geldi. Gel gel gel. Sen orada ya da orada bekle sen, ben geliyorum. Pizzaları alayım. Alabilir miyim? Teşekkürler. Oo, bir sürü geldi hem de. Efe, pizzalar geldi.
Yemek isterim.
Efe ne yapıyorsun? <laughs> Orada olmaz.
Yemek isterim.
Otur annem, sofraya çıkılmaz anneciğim. Hepsi geldi bakalım. Hangisi senin? Çok merak ediyorum. Çok mu acıktın? Bakalım. Ay Allah. Bu kiminki?
O benimki değil.
Bu seninki.
Nasıl?
Bakalım. Bu kiminki? Bu teyzeninki. Bakalım bu. Yok, bu bizimki. Bu ince kenar. Bundan da Efe'ninki çıkacak o zaman. O seninki değilse. Seninkinde zeytin yok. Hazır mısın? Seninkini de açıyorum. Ta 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 tam. Efe. Anneciğim işte çok güzel. Baksana, jelibon pizza hissettim sana da. <laughs> Efe şaka yaptım şaka. Seninkini teyzeninkinin üstüne koydum. Baksana burada iki pizza var. Görmüyor musun? <laughs> Şaka yaptım sana. Seninki burada. Hadi yiyelim artık. Çok acıktık be. Bakayım acıktın mı? Karnına bak bakayım şöyle bir. Acıkmış mısın? Boşluklar var orada, görüyorum. Hadi artık yemeğimizi yiyelim.
Bir dokun.
Gel bakayım. Oo, her tarafı bomboş. Hadi artık yiyelim şunları. Hepsini yiyelim.
Hepsini ben yerim.
Hepsi senin olsun.